Sevgili Manisalılar ve basınımızın değerli temsilcileri,
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek'in başkanlığında Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün olağanüstü genel kurulu gerçekleştirildi. MASKİ'nin olağanüstü genel kurulunda görüşülen ilk iki ton su bir lira ve diğer kademelerde suya yüzde otuz indirim ile kartlı sayaç zorunluluğunun kaldırılması meclisten oybirliği ile geçti. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, seçim sürecinde verdiği sözleri yerine getiriyor olmaktan dolayı büyük mutluluk duyduğunu dile getirdi.
şehrimizde hemşerilerimizin Türkiye'nin en pahalı suyunu kullandığını defalarca ifade ettim. Seçim süreci boyunca sevgili hemşerilerimin de bana en çok ilettiği konu su pahalılığıydı. otuz bir Mart yerel seçimlerinde de Manisalıların bizi bu göreve seçmesiyle ilk iki ton suyun bir T L, sonraki kademelerde ise yüzde otuz indirim uygulayacağımızı ve kartlı sayaç zorunluluğunu ortadan kaldıracağımın sözünü vermiştim. Sağ olsun hemşerilerim büyük bir destekle bizleri bu göreve seçti. Hepsine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün halkımızın aile ekonomisine önemi bir katkı sağlayacak olan ilk iki ton su bir T L sözümüzü yerine getirmek olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Aynı zamanda bir dayatma haline gelen vatandaşlarımız için çileye dönüşen zorunlu kartlı sayaç uygulamasına siz değerli meclis üyelerin oylarıyla son vereceğimizi umuyorum. Yaptığımız çalışmalarla ilimiz genelinde mesken ve türevlerinde insani su kullanım hakkı olan suyun ilk iki tonunu bir liraya vereceğiz inşallah. Sonraki kademelerde ise yine söz verdiğim gibi suyumuzun yüzde otuz indirimli olarak halkımıza ulaştıracağız. Kurulumuzdan alınan kararla yeni fiyat tarifelerimizi bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihinden itibaren Manisa il genelinde uygulamaya başlayacağız. Kartlı sayaçlarla ilgili olarak yaptığımız düzenlemede ile birazdan genel kurulumuzda alacağımız karar ve kartlı sayaç zorunluluğuna da son vereceğimizi umuyorum. Halkımızın istemediği bir uygulamayı mecbur bırakarak bir yöntemle anlayışı sürdürmeyeceğimizi de ifade etmek istiyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Manisa'mıza hayırlısı olsun.